12. Genel Kurulumuza hoş geldiniz. 2. ayın 15'i 2020 tarihinde yapılan 11. Olağan Genel Kurulu ile seçilerek göreve başlayan yönetim kurulumuz yapmış olduğu görev dağılımından sonra Maltepe ilçemizde göreve başladı. Bizler göreve başladığımızda bu coğrafyamızın talihsizliği mi diyelim veya bir imtihan mı diyelim, birçok sıkıntılarla baş ettik. Göreve başladığımızdan hemen 15 gün sonra Dünya Sağlık Örgütü pandemi ilan etti. Bizler bu amaçla çalışırken pandemiyle uğraştık. Kısaca sizlere bu aşamada neler yaptığımızı, bu görev süresi içerisinde yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber neler yaptığımızdan biraz bahsetmek isterim. Kara borsa denilen maske o zaman da burada görüyorsunuz, sokakta tüm bireylerimize tek tek 750 bin adet maske dağıttık. 65 yaş üstü sokağa çıkamadığı günlerde, işte bunlar yine kısıtlamanın olduğu günler, o günlerde bizler sokağa çıkarak kendi yönetim kurulumuzla, yani kendi çalışanlarımızla veya ücretli tuttuğumuz personellerle değil, kendimiz bizzat bu insanlara, sokakta çünkü maskeye ulaşamıyorlardı. İlk zamanlardan bahsediyorum. O zamanlar kendilerine maske dağıttık. Bunun yanında gerekli olması düşünülen ve tavsiye edilen şeyler vardı. Dezenfektan. 12 bin adet dezenfektan dağıtmışız. Bunları yine MASİAD Yönetim Kurulu üyeleri imal ederek dağıttık. Gönül isterdi ki tüm Türkiye'ye bunu yapabilelim ki devletimiz de zaten gerekli şeyi yaptı.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Doktor Canan Kaftancıoğlu aramızda.
Önümüzde bir gündem var. Öncelikle gündemi okuyup oylarınıza sunacağım. Açılış yoklama, Divan Başkanı ve diğer üyelerinin seçimi gerçekleşti. İstiklal Marşı saygı duruşu, Yönetim Denetim Kurulu raporlarının okunması ayrı ayrı ibrası, gelir gider tablosunun okunması ibrası, yeni dönem tahmini bütçenin okunması, görüşüm onaylanması, yeni yönetim denetim kurulu seçimi, dilek temelde kapanış.
Bizim 5. maddesi gelir gider tablosunun okunması.
Maltepe Sanayici İş Adamları Derneği 2020-2022 yılı gelir gider tablosu. Gider kalemleri, kira ve hizmet giderleri 333.830 bin TL, personel ve hizmet giderleri 149.912 TL 32 kuruş, SGK ve vergi giderleri 14.789.044 kuruş, muhtelif giderler 339.682 TL 82 kuruş. Gider kalemleri toplamı 838.190 TL 58 kuruş. Gelir kalemleri 2019 yılı dönem başı gelir 1330 TL, banka mevcudu 110.000 TL, kasa mevcudu 830 TL, alacak bulunmamakta. Yönetim kurulu ve üye bağışları 929.000
Eğer yoksa arkadaşım bu yeni yönetimi, başkanı ve yönetimini okusun, ondan sonra da üzerine konuşalım. Buyurun.
Maltepe Sanayici ve İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu listesi, asil üye listeleri, yönetim asil üyeleri: 1 Muhammet Çavuşoğlu, 2 Şahin Gül, 3 Kurtaran Sonay, 4 Burak Yangın, 5 Hüseyin Kalkan, 6 Mehmet Ertan Erdoğan, 7 Metin Yaman Satıroğlu, 8 Umut Arıkan, 9 Hakan Er, 10 Ergün Tütmez, 11 Abidin Şahin, 12 Sercan Uğurlu, 13 Cem Kahraman, 14 Cevdet Aptikoğlu, 15 Ömer Lütfü Çakır, 16 İsmail Hakkı İçoğlu, 17 Nazım Karaman, 18 Hasan Topaloğlu, 19 Serkan Sağır, 20 Can Ildırı, 21 Murat Kapan, 22 Serkan Özel, 23 Murat Mutlu, 24 Barış Vural, 25 Celil Tellioğlu.
Efendim, saygıdeğer divan, yeni seçilen başkan ve yönetimi ve çok kıymetli Maltepe Sanayici ve İş Adamı Derneği Genel Kurul üyeleri. Usul esastan önce gelir. Öncelikle derneğinizin üyeler arasında olması gereken, paylaşılması gereken, divan tarafından oylanması gereken bir takım dernek dışındaki kişiler tarafından mahrem kabul edilecek bilgilerini, gelir gider tablosu gibi diğer bilgilerini bana da güvenerek emin olduğum bir ortamda paylaştığınız için başta divan, bütün üyelere gönülden teşekkür ederim. Girişimciler, iş insanları var. Belki derneğin ismi de zaman içinde Maltepe Sanayici ve İş Adamları yerine iş insanlarına evrilir diyerek bu temennimi de sizinle paylaşmış olayım. Yeni seçilen başkanı ve yönetimini kutluyorum. Hepinize hem söz verdiğiniz için çok kıymetli divana hem de sabırla dinlediği için bütün Dernek üyelerine teşekkür ediyorum. Ben sizi artık bundan sonra genel kurulunuzu tamamlamak üzere izin istiyorum. Allah'a ısmarladık.
Aramızda çok değerli bir milletvekili adayı var. Hem aramızda hem de bu MASİAD'ın üyelerinden olan yöneticisi, yönetim kurulu üyesi olan arkadaşımız var. Milliyetçi Hareket Partisi 1. Bölge Milletvekili adayı Şahin Gürs. Buyur başkanım.
Olsam da, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Merkez Yürütme Kurulu üyesi olsam da burada Maltepe'li olduğum için varım. MASİAD'lı olduğum için varım. Siyasi dönemlerde, seçimlerde kapı kapı dolaşanlar gibi her yere gidiyoruz ama MASİAD bizim ailemiz, MASİAD bizim yuvamız, o yüzden buradayım. Keşke Canan Hanım da gitmeden önce söylediklerine birkaç bir şey söyleseydik de onlara da şahit olsaydı. MASİAD Türkiye'nin karşılığı aslında. Bütçenizi okudunuz dedi. Beni de içinizden gördünüz. Aynı Türkiye'nin bütçesi gibi, Türkiye'nin durumu gibi berrak bir bütçesi var MASİAD'ın. Bizim hiç saklayacak, öteleyecek bir durumumuz yok. MASİAD gerçekten ilk günden beri normal bir STK olmanın dışında aile olmanın ne demek olduğunu, bu millete, bu vatana, bu devlete hizmet etmenin ne demek olduğunu gösterdi Maltepe özelinde ve daha da kitleleri açtı. Biz MASİAD'a ilk üye olduğumuzda Muhammed Başkan'la beraber 6 sene oldu herhalde başkanım. Yönetimden arkadaşlarımızla bir araya geldiğimizde MASİAD'ın amacı çapraz ticaret, network oluşturmak, ticaret yapmaktı.
Evet. Konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Maltepe İlçe Başkanı Ömer Lepsan Başkanım. Buyurun.
Önümüzdeki süreçte yapılacak faaliyetlerle ilgili ve bütçeyle ilgili Maltepe Sanayici İş Adamları Derneği'nin bütçenin bir kısmını da Maltepe Spor'a ayırarak Maltepe Spor'a sponsor olmasını. Bundan sonra biz buraya kadar getirebildik. İnşallah bundan sonra da
Değerli başkanım, nereye kadar getirdin onu açıkla da bilsinler. Şampiyon oldu.
şu an kamuoyunda yani kendi grubunda şampiyonu yaptık.
Evet. Evet.
Önümüzde tabii bir klasman süreci var.
Yeni bir yönetim seçildi. Bu yönetimin adına da size söz veriyorum. Buyurun. Teşekkür konuşması yap.
Maltepe bizim evimiz, Maltepe Spor da bizim takımımız. O yüzden Maltepe Spor'a gerekli desteği, yani nasıl bir şey bekliyorsun bilmiyorum ama elimizden geldiğince o desteği burada söz vermiş olalım başkanım. Zaten özelde de bunu biz konuşuyoruz.
Yine bunun yanında divana çok teşekkür etmek istiyorum. Sayın Başkanım, benim de gördüğüm kongrelerin içerisinde en kolay, en hafif olanı oldu. Malumunuz önümüzde bir seçim var. Seçimle ilgili gündemimizde yoktu bu konuşmalar. Ama olmasından da herhangi bir sakınca olmayacağını inşallah düşünüyorum. Seçim sürecini atlattıktan sonra ülkemize hayırlısı olmasını ve o süreçte daha fazla güç, kuvvet kazanarak şu bayrağımızı dünyanın her yerinde, biz üzerimize düşen ticaret ya, ticari olarak bayrağımızı dünyanın her yerinde dalgalandırmaya ve dürüst ticaret, helal ticaretle beraber tüm dünyada burası başlangıç yeri, İsmimizi her yere yazdırmaya ben sizlere yönetimim adına söz veriyorum. Bu yönetimin de hem Maltepe'mize hem ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.